Finali kazanmak ve takımımızı tekrar Avrupa kupalarına götürmek istiyoruz. Bunu yapabilecek güçte olduğumuzu düşünüyorum. Rakibimiz e, benim için zaten e, söylememe gerek yok. Çok değerli, önemli bir kulüp, çok büyük bir kulüp. Türkiye'nin en büyük e, sivil toplum e, örgütü kuruluşu. E, ben de her zaman farklı yerde olan bir kulüp, bir camia. Önemli olan dostça e, sahada hak edenin kazandığı bir maç olması. Yarın e, keyifli bir maç olacak. Her iki takım için zor maç olacak. İnşallah kazanan taraf biz oluruz.
Fenerbahçe há oito anos que não, não ganha nenhum troféu e é importante para todos nós, amanhã podemos ganhar.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Türkiye Kupası bence bu ülkedeki her kulüp için ve her taraftar için çok değerli ve önemli bir kupa. Bu ülkenin çok güzel stadyumları var bu tarz finaller oynamak için. Umarım yarın da çok güzel bir maç olur, çok güzel bir atmosfer olur. Rakibimiz de kupayı kazanmak istiyor tıpkı bizim gibi ki normal çünkü bu bir final maçı. Umarım takımım kupayı kazanabilmek için iyi bir performans sergiler. Fenerbahçe sekiz senedir hiçbir kupa alamıyor. Bu yüzden hepimiz elimizden geleni yapıp yarınki maçı kazanmak istiyoruz.
Tabii öncelikle rakibimize çok büyük saygı duyuyoruz. Ee, yanında oturan hocam da, meslektaşım da, değerli büyüğüm de yıllarca e, bu maçları fazla şekilde oynamış, kupalar kazanmış bir teknik adam. Kendisine çok büyük bir saygım var. Ee, yarın yüksek seviyede motivasyon gerektiren finaller e, kendi içinde e, anlarını doğru oynamanız gereken maçlardır. E, elimden geldiğince takımımı bu şekilde hazırlamaya çalıştım. Son dönemde bence e, yukarıya doğru giden bir e, ivmelenen bir performansımız olduğunu düşünüyorum. Rakibin çok güçlü yönleri var. Her takımın olduğu gibi eksik yönleri var. Elimden geldiğince takımımı da bu şekilde hazırlamaya çalıştım ama e, sözlerime başlarken söylediğim gibi iki, iki takım için de kolay maç olmayacak. E, yani Fenerbahçe'nin çok iyi kadrosu var. Çok değerli oyuncuları var. Biraz önce söyledim, biz de son dönemde gerçekten iyi işler yapıyoruz. E, denk oynadığımız, bize denk güçte oynadığımız takımlara karşı bence çok önemli maçlar çıkardık. Yarın da böyle bir maç olması için takımımı hazırladım. Bir kafamızda bir senaryomuz var. Ümit ediyorum gerçekleşir ve kupayı kazanan taraf biz oluruz. Tabii ki ben takımımızın, kulübümüzün bir geni, e, geninde olan, genetiğinde olan e, Avrupa kupalarına katılım alışkanlığımız olduğunu söylemiştim. Burada e, şu an biz ligi beşinci bitirdiğimiz için sadece bu yoldan geçiyor. O yüzden e, oyuncuları bu motive ediyor. Ama final, e, karşınızda da önemli büyük bir takım var. E, bu finalleri çok oynamış bir takım var. Ben de e, takım kaptanı olduğum süreçte e, bu kupayı Fenerbahçe ile beraber iki kere kaldırdım. Yani Fenerbahçe güçlü bir takım ama biz de iyi bir takımız, biz de güçlü bir takımız, güçlü yönlerimiz var. Yani yarın e, benim e, söyleyebileceğim aslında her iki takımın oyuncuların da motive olması gereken yer üç tane kupa var ülkemizde. Bir tanesini Galatasaray kazandı. İki tane daha kupa Ağustos'a kadar hala boşta duruyor. Bu iki kupayı kazanabilecek E, performansı ortaya koyabilecek iki tane takım var. Bu birisi Fenerbahçe, birisi biz. Bizim hedefimiz Avrupa Kupalarına katılmak, bu maçı kazanıp ve sonrasında Süper Kupayı da kazanmak. İki takım oyuncuları da bence böyle düşünürse çok keyifli bir maç ortaya çıkacaktır.
E todos os jogadores estão super motivados, uh, todos os jogadores estão ansiosos de, de começar amanhã este jogo da final da Copa da Turquia para podermos, uh, para podermos ter uma chance de ganhar, uh, de ganhar esta Copa.
Uzun süredir kupa kazanamamak tabii ki bir baskı yaratıyordur. Özellikle Başakşehir'le kıyasladığımız zaman bizim üzerimizde baskı yaratıyordur. Ama bizim sorumluluklarımız da bu baskının üstesinden gelebilmek. Hem teknik direktör olarak benim hem oyuncularımın bizim görevimiz, sorumluluğumuz bu baskının üstesinden gelebilmek. Bu durumda aslında Fenerbahçe tarihinin dinamiklerinin bir sonucu. Bunlarla bunlara hazır olmanız gerekiyor. Yarın bizim için önemli bir maç. Sezon içerisinde ilginç ve güzel şeyler başardık ama istediğimiz sonucu alamadık ligde. Yarın kupayı kazanmak istiyoruz. Oyuncularım çok heyecanlı ve motiveler bu maç için. Yarın kupayı kazanma şansımızı gerçeğe çevirmek istiyoruz.
Que é muito apaixonante, que é muito bonita, tem sempre uma festa muito bonita antes dos jogos, uh, e é aí que eu estou focado e é isso que eu quero estar uh, nestas horas que faltam, uh, focado no jogo da manhã.
Taraftarlar her takım için çok önemlidir. Takımlarına yardım ederler galip gelebilmek için. Bizim için de taraftarlarımızın desteği çok önemli olacak. Yarın bizim yapmamız gereken şey terimizin son damlasına kadar savaşmak ama taraftarlarımızın desteği bizim için belirleyici olacak. Umarım yarın statta Başakşehir taraftarından daha çok sayıca taraftarımız olur ve bizi motive etme açısından bize yardımcı olurlar. Geleceğimle ilgili ben kararımı başkanımıza söyledim, kendisi biliyor ama bunun burada konuşmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şu anda bir final öncesindeyiz. En önemli şey bu, ben değilim. Buradaki önemli konu ben değilim. Önemli konu burada final. Dolayısıyla maçı konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü finaller her zaman çok güzeldir. En azından benim ülkemde Portekiz'de maçlardan önce de hep bir kutlama havasında geçer, bir şenlik havasında geçer. Dolayısıyla maça az saatler kala odağımızın bu olması gerektiğini düşünüyorum.
Uh, tinha dois troféus em disputa, a Copa e o Campeonato Turco, e para ser uma, uma época bem sucedida tinha que ganhar os dois. Portanto, nunca vai ser uma época bem sucedida para mim.
Bu kupaya çok değer veriyoruz. Hem bu kupaya hem rakibimiz Başakşehir'e çok saygı duyuyoruz. Geride kalan e, şeyler hakkında konuşmanın bir anlamı yok. Lig bizim için geride kaldı. Ama yarın eğer kupayı kazanırsak kafamdaki fikir değişmeyecek. Türkiye Kupası'nı kazandıktan sonra bu sezonu kesin başarılı olarak değerlendirmem. Çünkü benim için başarılı sezon demek iki kupayı birden almak demek. Dolayısıyla sadece kupayı almak kendimi başarılı görmeme yetmez.